Hocamızın protokolü münasebetiyle daha önce yapmamız gereken basın toplantısını bugün birleştirdik. Ee, bir önceki yaptığımız destek yemeğinde başkanımız yönetim kurulu üyelerini açıklamıştı. Ee, ben huzurlarınızda tekrar görev dağılımıyla birlikte listeyi tekrar e, sizlere arz etmek istiyorum. Başkanımız Sayın Umut Güngör, e, dört tane as başkanımız var. Sayın Oktay Çolpan, aynı zamanda Transfer Komitesi Başkanı. Sayın Meral Bostan As Başkanımız. Sayın Serkan Elçili Başkanımız, yine As Başkanımız aynı zamanda stadyum ve tesislerden sorumlu. Murat Yılmaz As Başkanımız aynı zamanda federasyondan sorumlu. Genel Sekreterimiz Sayın Rıdvan Meriç. Genel Kaptanımız Sayın Hakan Usta. Mali işlerden sorumlu yöneticimiz Sayın Ayhan Necip Sözen. Bilişim ve sosyal medyadan sorumlu yöneticimiz Sayın Burak Öntürk. Hukuk işlerinden sorumlu yöneticimiz Sayın Avukat Ersan Gönül. Sağlık ve Medipol hizmetlerinden sorumlu yöneticimiz Sayın Yuşa Saltoğlu. Halkla ilişkilerden sorumlu yöneticimiz Sayın Şemsi Turan ve altyapıdan sorumlu yöneticimiz Sayın Caner Şen. Ayrıca başkanımız da ifade etti. Transfer komitemiz, komitemiz yedi kişiden oluşuyor. Transfer Komitesi Başkanımız Sayın Oktay Çolpan, Sayın Murat Yılmaz, Sayın Rıdvan Meriç, Sayın Serkan Elçili, Sayın Ramazan Yaman, Sayın Hakan Usta ve Sayın İrfan, İrfan Ünal. Netle, netleşen yönetim kurulu üyelerimizin devamı Sayın Metin Babacan, Sayın Bilgin Öztürk, Sayın Mesut Durmaz, Sayın Mutlu Turna, Sayın Müslüm Kahraman, Sayın Osman Balkaba, Sayın Sezgin Adıgüzeloğlu, Sayın Yusuf Gümüş, Sayın Yücel Saltoğlu, Sayın Yuşa Saltoğlu, özür dilerim, Sayın İrfan Ünal, Sayın Utku Yeloğlu ve Sayın Ramazan Yaman. Kulüp müdürümüz de Sayın Ahmet Yavuz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi belki Çorlu tarihinde, mübalağa etmek istemiyorum, belki spor tarihinde Sayın Kaymakamımızın önderliğinde, Sayın Başkanımızın birleştirici özelliğiyle çok sesli, çok demokratik, Çorlu için gerçekten vakit harcayacak bir yönetim kurulu bir araya geldi. Tabii ki her şey Çorlu'nun, Çorluspor bin dokuz yüz kırk yedinin geleceği için yapılacak çok iş var. Bugün daha bunların birincisini huzurlarınızda, hocamızla imza aşamasına geldik. Ben tüm camiaya, Çorlu Spor'a, taraftara, halka hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.